Evet, Coğrafyanın Kodları kanalına hoş geldiniz. Önceki derslerimizde onuncu sınıf coğrafya dış kuvvetlere başlamıştık. Akarsu aşınım ve birikim şekillerini öğrenmiştik. Karstik aşınım ve birikim şekillerini öğrenmiştik. Rüzgar aşınım ve birikim şekillerini öğrenmiştik. Bugün artık geldik onuncu sınıf coğrafya dış kuvvetler buzul aşınım ve birikim şekillerine. Dersi geçmeden önce abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmuyorsun. Ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Hadi şimdi derse geçelim. Şu ana kadar dış kuvvetlere başlamış, akarsuları öğrenmiştik. Karstik aşınım ve birikim şekillerini öğrenmiştik. Rüzgar aşınım ve birikim şekillerini öğrenmiştik. Şimdi geldik buzullara. Bakın şöyle dünya haritamız gelsin. Şimdi akarsular dünyanın yüzde yetmişinde birçok yerinde etkiliydi. Karstik hocam, karstik sadece kalkerin bulunduğu bölgelerde, mesela Adriyatik Denizi kıyılarında, ülkemizde Akdeniz'de vesaire etkili. Rüzgarlar, rüzgarların etkili olduğu yerlerde çöller, kurak ve yarı kurak alanlardı. İşte şimdi geldik buzullara. Peki buzullar nerede etkili? Şimdi benim buzul görebilmem için nereye gitmem lazım ha? Hocam ekvat ekvatora giderek olur mu Allah aşkına? Ekvator sıcak, çok sıcak. Ekvatordan uzaklaşmamız gerekiyor. Çünkü enlemin etkisiyle beraber ekvator sıcaklaştı. Ekvatordan uzaklaştıkça güneş ışınlarının geliş açıları azalacak ve kutuplara geldiğimizde güneş eğik açılarla geldiği için kutupları ısıtamayacak. Ve burada işte buzullar oluşmaya başlayacak. İşte buzulların oluşumu sonucunda buzul aşınım ve birikim şekillerine de nereden rastlamış olacağız? Hocam kutuplara yakın yerlerde ve ve karaların yüksek kesimlerinde, özellikle de orta kuşak karalarının, dağlarının, yüksek dağlarının tepelerinde rastlayacağız. Neden? Çünkü hocam orta kuşakta karaların aşağı kesimlerinde buzlar olmaz, oralar biraz daha sıcak. Ama dağların yukarı kesimlerine çıkıldıkça her iki yüz metrede bir derece hava soğur ve yukarı çıkıldıkça buzullar oluşmaya başlar. Yani dünyada buzul aşınım ve birikim şekillerini bize sorduğunda soruda nereyi işaretleyeceksin sen? Hocam kutuplara yakın olan yerleri ya da dağların yüksek kesimlerini işaretleyeceksin. Bakın dünyada kutuplara yakın olan yerler nereler? Bakın özellikle karşıya Kanada, Kanada, Norveç, İsveç, Finlandiya'nın bulunduğu İskandinav Yarımadası ve Rusya'da Sibirya. Yani bize böyle soru sorma ihtimalleri yüksektir. O yüzden sen ne yapacaksın? Ülkelerin yerini artık bilmen gerekiyor senin bak. Coğrafyada ülkelerin yerini bilmezsen konuların çoğunu bilsen de ülkeleri bilmediğin için birçok soruyu kaçırırsın. O yüzden temel olarak ülkeleri bilmen gerekiyor. yirmi tane otuz tane çok bilindik ülkeler var. Bu ülkelerin yerlerini öğren artık. Ne yap? Google Play Store'a giriyorsun. Dünya ülkeleri oyunu diye yazıyorsun. Orada kendinin beğendiği bir tanesini indirip oynayabilirsin. Ha, oyunlar çok fazla ülkeleri, bütün dızısının dızısını ülkeleri öğretiyorlar. Önemli değil. Sen çok fazla duyulduk olanları öğren oradan. Tamam mı? Artık ülkeleri öğrenmen gerekiyor. Şimdi gelin buzul aşınım ve birikim şekillerine başlayalım. Şimdi bir yerde buz olması lazım benim aşındırma ve biriktirme yapabilmem için. Peki buzlar nasıl oluşuyor hocam? Bakın karlar yağdığında hava o kadar soğuk ki bu yerlerde o karlar erimiyor. Üzerine bir daha yağdığında, üzerine bir daha yağdığında o baskıyla beraber ne oluyor alttakiler?
Buzlara dönüşmeye başlıyor ve kalıcı karlar, buzlar oluşmaya başlıyor işte. Kalıcı kar ne demektir? Kalıcı kar dünyanın neresinde yüksektir? Neresinde alçaktır? Kelime oyunları yapıyorlar bize. Kalıcı karlarla alakalı harika bir videom var. Bakın yukarıda, ona tıklıyorsun. Kalıcı karları öğrenip öyle gelip bu videoyu izliyorsun. Bak, kalıcı karları öğrenmeden gelme. Kalıcı kar sınırı T Y T'de, A Y T'de, K P S S'de her zaman sorulan çok önemli bir noktadır. O yüzden kalıcı kar sınırı için ayrıyetten bir kavram videosu çektim. Yukarıda hemen izliyorsun. Öyle gelip devam ediyoruz. Tamam, bunu da hallettiğimize göre gelin şimdi buzul aşınım ve birikim şekillerine başlayalım. Buzul aşınım ve birikim şekillerine başlamadan bazı buzul çeşitlerimiz var bizim. Mesela takke buzulumuz var. Niye takke buzulu demişler buna? Bakın şekle. Takke gibi değil mi? Dağların tepelerinde görülüyor. Sanki bir tane gelip takke takmışsın gibi görünüyor. İşte biz buna takke buzulu diyoruz. Bak adı üstünde zaten bunun, takke buzulu. Şekli gözünün önüne getirmen yeterli. Takke buzulu. Diğeri vadi buzulu. Bak kelimeye bak. Vadi buzulu. Vadideki buzul. Bir tane vadi varmış, akarsuyun oluşturduğu bir vadi varmış. Bu vadiye buzul girmiş. Bak vadinin içindeki buzul. Bu kadar. Dağın tepesinde takke buzulu. Vadinin içinde vadi buzulu. Üçüncüsü ve en önemlisi örtü buzulu. Bunlar araziyi bir örtü gibi kaplıyorlar bak. Ve dünyada en fazla buzullar bu şekildedir. Örtü şeklinde kaplamışlar. Dünyada en fazla buzullar bu şekilde, unutma. Nerede var hocam? Dünya haritasına bak. Grönland ve Antarktika'da bunlara çok rastlıyoruz biz. Neredeymiş? Grönland ve Antarktika'da. Örtü buzulları varmış buralarda ve dünyadaki en fazla buzulumuz örtü buzulu şeklindeymiş. Araziyi örtü şeklinde örttüğü için buna örtü buzulu diyoruz biz. Bak burada ne öğrendik şu an? Şu an bu haritada Grönland'ın yerini öğrendik. Grönland'ı bilmen gerekiyor senin. Neden? Çünkü sorularda çok çıkacak karşına. Grönland dediğinde birisi sana hocam bu kutuplara yakın soğuk bir yer kavramını aklına getirirsen soru bitmiş demektir. Grönland soğuk bir yermiş. Az önce Norveç, İsveç, Finlandiya'ya İskandinav Yarımadası demiştik değil mi? Sorularda bu da çok fazla çıkar karşımıza. İşte o bölge İskandinav Yarımadası'dır ve biri sana İskandinav Yarımadası dediği zaman aklına hemen o bölgeyi getireceksin. İskandinav neredeymiş bakın, Norveç, İsveç, Finlandiya'nın bulunduğu o bölgedeymiş. Diğer bir buzulumuz da sirk buzulu diye geçiyor. Bakın sirk kavramımız bu dersin en önemli kavramıdır. Bu sirk kavramını çok iyi kodlamamız gerekiyor. Sirk dediğinde birisi bize aklımıza soğuk bölgeler gelmesi lazım. Sirk, soğuk diyorsun buna, tamam mı? Sirk, soğuk. Dağların tepelerinde buzullar hafif bir aşındırma yapmaya başlıyorlar bakın. Hafif bir aşındırma yaptıklarında dağların tepelerinde bir çukur oluşturuyorlar. Bakın işte biz o çukura sirk çukuru diyoruz. O çukurun içerisine buz girdiği zaman sirk buzulu olacak. O çukurun içerisine su girdiği zaman sirk gölü olacak. Yani sirk kavramı göllerde vesaire birçok yerde karşımıza çıkacak. O yüzden sirki çok iyi kodlamamız lazım. Sirk dediğinde birisi bize, ha hocam soğuk Gelecek aklına. Sirk, sirk çadırını andırıyor bakın. Sirk çadırını andırıyor. Sirk çadırını getirip ters bir şekilde koyuyorum bakın. Çukura benzemiyor mu? Bakın çukura benziyor. Yani biri bana sirk çukuru dediğinde aklıma ne gelecek? Ha hocam sirk vardı. Sirki getirip böyle ters tutuyordum. Ha bir de bu sirk soğuk. Sirk soğuk yerde oluşuyor. Daha hocam şu dağların tepesindeki çukura sirk çukuru diyoruz. Sirk buzulu neye diyoruz o zaman? Hocam o çukurun içerisine buzul girerse biz ona sirk buzulu deriz. O çukurun içerisine su girerse ileride göller konusunu işleyeceğiz. Ona da sirk gölü diyeceğiz hocam o zaman. Tamam. İşte bunlar bizim buzul çeşitlerimiz. Bunları ezberlemene vesaire hiçbir şey yapmana gerek yok. Biri sana sorduğunda takke buzulu, ha hocam dağın tepesinde. Böyle düşünüyoruz. Burada zor olan sirkti, onu da kodlamış olduk. Şimdi gelin buzul aşınım şekilleriyle başlayalım. İlk şeklimiz sirk çukuru. E, sirk çukurunu biliyoruz hocam. Nasıl oluşmuştu hocam? Buz geliyordu. Orada bir aşındırma oluşturuyordu. Dağların tepesinde bir çukur oluşturuyordu. Sirk çukuru diyorduk buna. Şimdi kodladık zaten. Sirk çukuru bir aşınımdır. Sirk buzulu, hocam sirk buzuluysa bir buzul çeşididir. Tamam, sirk çukuru. Diğeri buzul vadisi. Ha, hocam az önce görmedik mi onu? Hayır. Az önce gördüğümüz vadi buzuluydu. Yani bir vadi vardı, akarsuyun oluşturduğu bir vadi vardı. O vadiye buzul girmişti. Bak, vadi buzulu, vadideki buzuldu o. Bu ne hocam? Bu buzul vadisi. Ha, buzun oluşturduğu vadi bu işte. Bak kelime üstünde, buzun oluşturduğu vadi. Bu ne? Buzul vadisi bir aşınım mı? Evet hocam, buzun oluşturduğu bir vadi ortada var. O yüzden biz buna aşınım şekli diyoruz. E hocam bu rüzgar aşınım şekli mi? E, buzul diyor. Tabii ki buzul aşınım şekli. Sirk hocam, sirk rüzgar mıydı? Ha, sirk soğuk hocam. Hayır, o buzulla, soğukla alakalı, buzulla alakalı bir şey. Diğeri hörgüç kaya. Bakın şimdi gençler, buzullar hareket ederler. Hocam nasıl hareket ediyor ya buzullar? Bakın buzullar, karlar yağıyor vesaire, büyümeye başlıyor değil mi? Büyüdükçe soğuk dönemlerde buzullar büyüdükleri için az mesafelerde olsa ne yapıyor? Alanlarını genişletiyorlar. Yani hareket etmiş oluyorlar. O yüzden buzullar hareket ederken yerleri de kazırlar. Yerleri kazırken sert bir kaya çıkar önlerine. Sert bir kayayı aşındıramaz buzul ve buzul geri çekilip gittiği zaman geride aşındıramadığı o sert kaya sanki bir devenin hörgücü gibi orada kalır. İşte biz ona hörgüç kaya diyoruz. Hörgüç kaya bir birikim şekli değildir bakın. Nasıl? Bir aşınım şeklidir. Etrafı vesaire aşındırılmış. Kendisi de biraz aşındırılmış. Nasıl? Sert olduğu için biraz orada hörgüç gibi kalmış. İşte biz ona hörgüç kaya diyoruz. Peki hocam hörgüç kaya dediğimizde aklımıza gelir bu şekil.
Ama bu şeklin rüzgar yerinde mi, buzul yerinde mi olduğunu nasıl anlayacağız? Ben şöyle yapıyorum bunu. Çok fazla işe yarıyor mu bilmiyorum ama dünyayı getiriyorum gözümün önüne. Develeri getiriyorum. Hörgüçleri var ya develerin. Develeri nereye attım bakın? Develeri kutuplara atıyorum. Ya develeri çok fazla sıcak yerde yaşattık biz. Artık bunlar da biraz soğuk yerde yaşamayı öğrensinler deyip onları nereye atıyorum? Onları kutuplara attım. Hörgüç kaya. Ha hocam hörgüç kaya nerede? Kutuplarda. Eğer ki bu şekilde aklında tutamayacaksan, yani şu hörgüç kaya dediğinde aklına soğuk bir yer gelmeyecekse sen de bir kodlama yap, dene bakalım. Yorumlar kısmına yaz. Bakalım belki seninki daha güzel olacaktır. Sabitleyeyim ben onu yorumlar kısmında. Diğer arkadaşlarım da ondan birazcık faydalanmış olsunlar. Tamam. Hörgüç kaya neredeymiş hocam? Kutuplarda, soğuk yerdeymiş. Bunlar bizim aşınım şekillerimizdi. Şimdi geliyoruz birikim şekillerimize. Birikim şekillerinden en önemlisi morenler. Morenleri daha sonra topraklarda da göreceğiz biz. Morenler taşınmış toprak olarak geçecekler. Nasıl hocam taşınmış toprak? Ne dedik az önce? Buzullar hareket ederler. Buzullar hareket ederken yerden vesaire topladıklarını önüne ne yapacaklar? Biriktirmeye başlayacaklar. Ya da üstüne bir şekilde bu buzulların önünde, yanında, sağında, solunda taşlar, topraklar vesaire olacak değil mi? İşte buzul eriyip geri gittiğinde o buzulun ulaştığı yerde ne bırakacak? Karşımıza taşlar vesaire yığınaklar çıkacak. İşte biz bu yığınaklara, buzun getirdiği bunlara morenler diyoruz. Taş toprak diye geçiyor diğer bir ismi. Biri bize moren dediği zaman aklımıza buzulla alakalı bir şey gelmesi lazım. Moren kodlayalım o zaman. Şimdi geldim. Beni çok sinirlendiriyor bu, özellikle benim kanalımı önermeyen kişiler beni çok sinirlendiriyor. Neden? Çünkü ben bu kadar emek veriyorum burada ama kanalımı bir türlü önermiyorlar. Diyorum ki ya niye önermiyorsun kanalımı diyorum. Hocam ben rakip oluşturamam diyor. Artık yeter diyorum. Ya yeter. Tabii ki böyle biri değilim ben ama kodlama icabı diyelim. Yeter artık diyorum, yapışıyorum yakasına, buna bir yumruk patlatıyorum gözüne. Gözü ne oldu? Ya morardı. Tabii ki çok üzüldüm bu konuda ama hak ettin. Öner artık yani. Ne yaptım? Şimdi çok üzüldüm bu konuda. Ya bu iş böyle olmayacak. Bu moraran yere ne yapalım? Koş oğlum getir şuradan bir buz tutalım bu moraran yere. Ne yaptık? Buzu moraran yere tuttuk, tamam mı? Moren dediğinde birisi bize. Ha hocam moraran yere ne yapıyorduk? Yunus Hoca dövünce hocam buzu getirip koyuyordu. Ha bu buzla alakalı bir şey diyeceğiz, tamam mı? Moren buzla alakalı, buzun taşıdığı topraklardır. Lös'ü öğrenmiştik bir önceki dersimizde. Hocam lös, ha lösemili vardı, toz girecekti. Hocam tozların, rüzgarların taşıdığı topraklardır. Bu karşımıza çok çıkan kavramlardır. Lös, rüzgarın taşıdığı toprak. Moren, ha moraran yere buz tutuyorduk. Buzun taşıdığı taşlı topraklardır diyoruz. Moreni unutmuyorsun, kesinlikle çıkacaktır karşına. Diğeri Durumlin. Şimdi düşünelim. Buzullar hareket ediyor, tamam mı? Bu buzullar önüne taşıyor toprakları, taşları, ne varsa yığmaya başlıyor önüne. Yığıyor, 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 yığıyor ve önünde buzun gitme paralelinde uzunlamasına balina şekline benzeyen yığınaklar yapıyor. İşte biz bu balina şekline benzeyen bu yığınaklara durumlin diyoruz biz. Durumlin neymiş? Hocam bu balina şeklinde, bakın balina şeklinde uzunlamasına yaptığı yığınaklara durumlin diyoruz. Kodlayalım hemen bunu. Şimdi buzul geliyor, tamam mı? Buzul geliyor geliyor. Aksakallı bembeyaz biri çıkıyor. Niye beyaz? Buzla alakalı ya burası. Bembeyaz biri çıkıyor karşısında ve onlara diyor durun lan artık yeter, gelmeyin ya, yeter bu kadar buz, yeter artık. Durun lan, geri çekilin diyor onlara. Durumlin, durumlin dedi birisi bize. Durumlin. Durun lan. Aa, görsel olarak bak. Görsel olarak beyaz aksakallı dediğimiz durun lan diyordu ortaya. Buzul geri çıkıyordu ve ortaya balina şeklinde bir yığınak çıkmış oluyordu. Balinaya benzeyen bu uzunlamasına yığınaklara biz durumlin diyoruz. Tamam. Şimdi bakın Türkiye'deki buzul aşınım ve birikim şekillerini, Türkiye'deki buzulun etkisini sonraki derslerimizde öğreneceğiz. Biz kitabımızın müfredatına göre ilerliyoruz, tamam mı? Türkiye'deki buzul aşınım ve birikim şekilleri sonraki konularımızda işleyeceğimiz bir şey. Bakın buzullarda en önemli olan kavramları söylüyorum size. Sen buzul aşınım ve birikim şekillerinde sirki adım gibi bileceksin. Biri sana sirk dediğinde soğuk gelecek aklına. Moreni, hocam buzla alakalı olduğunu ismin gibi bilmen lazım. Moraran yere vuruyorduk, ne yapıyorduk? Buzul olmuş oluyordu, tamam. Moren ve sirk, bu iki kavramı daha sonra da çok fazla karşımıza çıkacak, kesinlikle unutmayacaksın. Şöyle yapalım bakın sizinle. Şu ana kadar bir sürü şey öğrendik değil mi? Akarsu, karstik, rüzgar, buzul aşınım ve birikim şekilleri. Şimdi gelin, kodlamaları değersiz görenler olabiliyor içinizde. Ya hocam ne kadar da çok saçmalıyorsunuz ya. Ne gerek var? Ben bunları zaten ezberlesem de ezberlerim. Ne gerek var böyle kodlamayla falan uğraşıyorum diyorsunuz ama sınavdan sonra unutuyorsunuz o ezberleri. Hatta bırakın sınavdan sonra iki saat sonra unutuyorsunuz. Şöyle eski dersleri biraz hatırlayalım ve kodlamaların ne kadar önemli olduğunu bir algıla. Konglomera dedim sana. Aha hocam mera kovuyorduk. Merada kimi hayvanları kovuyorduk? Neyle kovuyorduk? Çakıl taşıyla. Bak sen o kodlamayı yapmadıysan ömrü billah konglomeranın çakıl taşı olduğunu hatırlayamazsın. Aşınım birikim şekillerinden hatırlayalım. Plato. Pilot. Yükseğe çıkıp dümdüz gidiyordu. Ha hocam yüksek düzlüklerdi. Barkan. Ha hocam Tarkan'ın bıyıkları hilal şeklindeydi. Hilal şeklindeki kumullardı. Tafoni. Taf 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 taf. Delik deşik ediyorduk hocam. Delik deşik bir şekil çıkıyordu karşımıza. Bakın kodlamalar her şeydir. Hafife alma. Anlıyorum seni, kodlamalarla belki ilk defa karşılaşıyorsun. Bir, böyle bir eğitim yöntemiyle hiç karşılaşmadın. Ama artık buna alış. Bu eğitim yöntemi bizim gelecek eğitimimizde çok önemli bir yer kaplayacak. Bir de kapatmadan önce Hörgüç Kaya'yı, Soğuk kavramıyla nasıl öğreneceğimizi, nasıl bağdaştıracağımızı yorumlar kısmına yazmayı unutma. Evet, ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa öğren, bir daha asla unutma. Bir sonraki derste görüşmek üzere.